Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sunar. Sosyal medya günümüzün modern pazarlama dünyasında vazgeçilmez bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Markaların hedef kitlelerine doğrudan erişim sağlamalarına imkan tanıyan sosyal medya platformları bu bağlamda etkili reklam stratejileri geliştirmek gibi kritik bir gerekliliği beraberinde getiriyor. Peki sosyal medya reklam stratejisi nasıl olmalı?
Sosyal medyada reklam vermek için bir ürün ya da hizmeti dünyanın herhangi bir yerine pazarlamayı amaçlamak önemli. Fakat bunu yaparken hangi sosyal medya platformunu hedefleyeceğimiz, kullanıcıların hangi sosyal medya platformunda bizim hedef kitlemize daha uygun olabileceğini anlamak gerekiyor. Eğer bunu başarabilirsek, bunu anlayabilirsek sosyal medyada artık reklam verebiliriz. Sosyal medyada aslında birçok hata yapılıyor. Fakat bunların en başında doğal olarak bütçelendirme geliyor. Maalesef sosyal medyada reklam verenlerin çok fazla bütçe, çok fazla gelir gibi bir yanılgısı var. Eğer bu şekilde gidersek bir kere sosyal medyada e, bütçe konusunda yanılabiliyoruz. Bunun dışında içerik üretimi. Maalesef ürettiğimiz bir içerik A platformunda çok güzel erişim, çok güzel etkileşim alırken B platformunda almayabiliyor. Bunu anlamak için sosyal medya platformlarının kendi yapısına bakmamız lazım. Çünkü bütün dünyada kullanılan birçok sosyal medya platformu var. Atıyorum siz bir içeriği bir platformda paylaştığınız zaman insanların o platforma girerkenki psikolojisi farklı. B platformda paylaştığınız zaman o zaman bu oraya uygun olabiliyor. O yüzden hangi platformda neler paylaşacağımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Aslında kaçınmamız gereken hatalardan en büyük iki tanesi içerik ve bütçe.
Sosyal medyada yapay zeka kullanımı işletmelerin daha akıllı pazarlama kararları almasına yardımcı olabiliyor.
Artık sosyal medyada reklam vermek için yapay zeka bize yardım ediyor. Dolayısıyla bugün böyleyken yarın çok daha iyi bir noktaya gelebilir. Artık sosyal medya platformlarında reklam verirken birçok platform bize metin konusunda yardım ediyor. Bize içerik konusunda yardım ediyor. Bize yapay zeka destekli içerikler ve metin oluşturma konusunda yardım ediyor. Dolayısıyla çok yakın bir gelecekte sosyal medyada reklam vermek bizim için çok daha kolaylaşabilir. Fakat bunu anlayabilmemiz için trendleri takip etmemiz lazım. Trendleri takip edebilmemiz için de sosyal medyada reklam vermeyi profesyonel şekilde öğrenmemiz lazım. Eğer bunu yaparsak biz hiçbir trendi kaçırmayız. Fakat yapmazsak o zaman birçok trendi kaçırırız ve çok daha az iş gücüyle birlikte çok daha az verim alırız. Halbuki sosyal medya trendlerini takip etmek daha az iş gücü harcayarak çok daha pratik sonuçlar almayla oluyor.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sundu.